Sporx. Hagi'den Morutan ve Cicaldau açıklaması. Geçen sezon Galatasaray'a on bir milyon euroyu bulan bonservis yatırımı ile transfer edilen Alexandru Cicaldau ve Olimpiu Morutan hayal kırıklığı yarattı. Okan Buruk'un yeni sezonda kadro planlamasında ilk on birde yeri olmayan iki Rumen oyuncuya da sarı kırmızılı kulüp harıl harıl kulüp arıyor. Morutan için Sivasspor ile görüşen Galatasaraylı yetkililerin Cicaldau'yu ise Konyaspor'a önerdiği ortaya çıktı. Nantes'a transferi öncesinde Muhammed'i isteyen Konyaspor'a, Cicaldau'yu size kiralık gönderelim teklifini yapan Aslan'a olumsuz cevap geldi. Yeşil Beyazlı kulübün hocası İlhan Palut'un Rumen orta sahaya soğuk baktığı öğrenildi. Hagi, transferlerine hiç karışmadım. Tüm bu gelişmeler üzerine Galatasaray ve Rumen futbolunun efsanesi Gheorghe Hagi, Sabah gazetesine açıklamalarda bulundu. İki oyuncunun Florya'ya gelişi sırasında adı sıkça anılan ve transfere ön ayak olduğu konuşulan başarılı çalıştırıcı, yaşananlara şu sözlerle açıklık getirdi: Cicaldau ve Morutan çok yetenekli oyuncular. Ama ikisini de Galatasaray'a ben önermedim ve transferlerine hiç karışmadım. Ben sadece kendi akademimde yetişen ve kulübüm Köstence'deki oyunculardan sorumluyum. Cicaldau. Geçen sezon başında Craiova'dan altı nokta beş milyon euroya kadroya katılan Alexandru Cicaldau ile iki bin yirmi altı sonuna kadar kontrat yapıldı. Yıllık bir milyon euro kazanan yirmi beş yaşındaki orta saha, görev yaptığı otuz dokuz maçta dört gol, dört asist ile oynadı. Morutan, F C S B'den üç nokta beş milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilen Olimpiu Morutan ile beş yıllık sözleşme imzalandı. Kulüpten altı yüz bin euro maaş alan yirmi üç yaşındaki Rumen orta saha, sarı kırmızılı ekipte otuz üç maçta üç gol, beş asistlik performans sergiledi. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.